Merhabalar, bugünkü derinlemesine incelememizde Yaşar Kemal'in Yer Demir Gök Bakır romanına odaklanıyoruz. Bu eser biliyorsun Dağın Öteki Yüzü üçlemesinin ikinci kitabı. Bizi yine Çukurova'dan dönen e, borçlarla, zorlu doğa koşullarıyla mücadele eden bir köyün tam kalbine götürüyor. Amacımız da aslında bu çetin şartlarda ortaya çıkan korkuları, umutları ve efsaneleri biraz deşmek, anlamaya çalışmak.
Evet, kesinlikle. Romanın atmosferi hani gerçekten çok etkileyici. Yoksulluk, o çaresizlik hissi, köy halkının psikolojisini çok derinden şekillendiriyor bu durum. Ve sanki iki ana damar var gibi anlatıda. Bir tarafta köylünün şeyle, muhtarla, Adil Efendi gibi figürlerle ilişkisindeki o korku ve çıkar meselesi. Diğer yanda da işte bu zorluklar içinde bir sığınak arayışı, batıl inançlar ve özellikle Taşbaşoğlu etrafında oluşan o efsane.
O zaman şuradan başlayalım mı Koca Halil? Onun hali tavrı çok çarpıcı, köylüden korkup ambara saklanması, kendi kendine konuşması, o paranoyak halleri. Sence bu sadece basit bir korku mu, yoksa daha derin, belki bir suçluluk duygusu, bir vicdan azabı var mı işin içinde? Hani yazar sanki korkunun insanı nasıl kendi içine kapattığını gösteriyor gibi.
Çok doğru bir nokta. Koca Halil'in durumu, evet bireysel bir dram ama aynı zamanda köydeki o genel korku havasının bir yansıması gibi. Yani o kolektif korkunun bir özeti adeta. Adil Efendi'ye karşı köyün mallarını saklama görevi verilmesi ve sonra o gergin bekleyiş. Bu sadece Koca Halil'i değil, bütün köyü saran bir çaresizlik aslında. Muhtar Sefer'in de bu durumu idare etme çabası var tabii. Bir yandan köylüyü korumaya çalışıyor gibi ama bir yandan da kendi otoritesini düşünüyor sanki. Bu da ilginç bir dinamik.
Taşbaşoğlu figürü parlıyor değil mi? Bir umut ışığı gibi. Köylüler ona hani neredeyse zorla bir ermişlik atfediyorlar. Soyuyla ilgili hikayeler, işte keramet gösterdiği iddiaları. Mesela Mehmet'in gördüğü ışıklar var, Vurgun Ahmet'in onu onaylaması falan. İnsanlar sanki tutunacak bir dal ararken kendi efsanelerini yaratıyorlar. Ne dersin? Zor zamanlarda umut böyle mi doğuyor?
Tam olarak öyle. İşin ilginç tarafı Taşbaşoğlu'nun kendisi buna direniyor. Ben ermiş değilim diye bağırıyor ama kimse şey e, duymak istemiyor. Köy halkının ona yüklediği o anlam, o beklenti Taşbaşoğlu'nun kendi gerçeğinin önüne geçiyor resmen. Bu da aslında inancın, toplumsal beklentinin bireyi nasıl yutabildiğini, gerçeği nasıl eğip bükebildiğini gösteren çok güçlü bir örnek bence.
İşte Zalaca karının rüyaları falan da bu efsaneyi sürekli besliyor. Tabii bir de Muhtar Sefer var. O bu durumdan hiç hoşnut değil. Çünkü Taşbaşoğlu'nun artan itibarı onun otoritesini sarsıyor. Onu alt etmeye çalışması ve ayrı bir gerilim yaratıyor köy içinde.
Bu büyük toplumsal çalkantıların yanında bir de daha kişisel hikayeler var. Hasan ve Ummahan mesela. Hasan'ın o içine kapanıklığı, sessizliği ama bir yandan da herkesten sakladığı o kibritler. Çok etkileyici bir detay o. Ateşin alevine bakarken gördüğü imgeler var. Karıncalar, atlar. Yazar burada ne anlatmak istiyor olabilir sence? En karanlık anda bile bir iç dünya kurma, bir umut arayışı mı bu kibritler?
Hmm, güzel bir yorum bu. O kibritler, evet, Hasan'ın içindeki o kırılgan ama yine de direnen yaşama arzusunu simgeliyor olabilir. Tıpkı Meryemce gibi. Atı öldükten sonra nasıl taşa dönüyor, o derin sessizliğe gömülüyor. Sonra bir olayla birden tekrar konuşmaya başlıyor. Bu da bir direnç biçimi belki de. Ya da Recep ile Hüsne, borçtan kaçıp o korkunç kışa, Boran'a sığınmaları. Aslında bir tür ölüme yürüyorlar ama bunu aşkları için yapıyorlar. Bütün bu detaylar romanın o sert, acımasız atmosferini daha da, nasıl desem, elle tutulur hale getiriyor. Doğa koşulları, yoksulluk sadece dış etkenler değil, karakterlerin ruhuna işliyor resmen. Ve tabii Yaşar Kemal'in dili. O dil sayesinde her şey canlanıyor gözümüzde. O coğrafyanın sertliği, insanların çaresizliği, direnci, iliklerine kadar hissediyorsun okurken.
Gerçekten de karakterlerin yaşadığı o çaresizlik, korku, umut arayışı çok katmanlı işlenmiş. İnsanın zor koşullar altında nasıl efsaneler yaratabildiğini, korkularıyla nasıl başa çıkmaya çalıştığını veya işte kendi içine nasıl sığındığını çok iyi görüyoruz.
Ve bütün bunlar Yaşar Kemal'in o benzersiz diliyle, müthiş doğa tasvirleriyle birleşince romanı unutulmaz kılıyor. Çukurova'nın o çetin coğrafyası sanki karakterlerin ruh halinin bir aynası gibi, değil mi?
Kesinlikle. Bu derinlemesine yolculuk için teşekkürler. Bir yorum saatinin daha sonuna geldik. Okuduğunuz, okumayı düşündüğünüz bir roman varsa yorumlara yazın lütfen. Bu yayını kitapları seven, edebiyatla ilgilenen tanıdıklarınıza göndermeyi unutmayın ve tabii kanalımıza abone olursanız çok seviniriz. Yeni romanlarda, yeni yorumlarda buluşmak dileğiyle. Hoşçakalın.